Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bitget üç tane çok güzel etkinlik başlattı. Ben de bu videomuzda etkinliklerin detaylarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Zaten bir tanesini Telegram kanalımızda ve Shorts kısmında paylaşmıştık. O airdrop etkinliği sayesinde çekilebilir beş dolar kazanacaksınız. Ayrıca her referansınız için de beşer dolar kazanmaya devam edeceksiniz. Bütün etkinliklerin detaylarını birazdan sizlerle paylaşıyor olacağım. Haydi başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Girişte de bahsetmiş olduğum gibi bu videomuzda Bitget'in düzenlemiş olduğu üç farklı etkinliği size aktarıyor olacağım arkadaşlar. İlk olarak elbette ki Bitget borsasında bir üyeliğiniz olması gerekiyor. Açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumdaki linkle Bitget borsasına kayıt olabilirsiniz. Linke tıkladığınız zaman bu şekilde bir sayfa sizleri karşılıyor. Buradan e-posta adresinizle veya cep telefonu numaranızla kayıt işleminizi hızlı bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Hemen sonrasında borsaya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bir kimlik doğrulaması gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunun için de buradaki insan simgesine geliyorsunuz ve alt kısımda kimlik doğrulama kısmı var. Buradan kimlik doğrulamanızı hızlı bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Zaten çok kısa bir süre içerisinde kimlik doğrulama işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Bahsettiğim bu üç etkinlikten bir tanesi Bitget'in düzenlemiş olduğu airdrop etkinliği. Ona en son değineceğim. Onun dışında iki farklı da çark etkinliği var arkadaşlar. Bu iki çark etkinliğini hızlı bir şekilde sizlere aktarıyor olacağım. Yatırım yapmadan aslında risk almadan çok güzel bir kazanç elde edebileceksiniz. Başlangıç süresi burada yazıyor. bir Şubat'ta başladı ve beş Şubat'ta saat onda sona erecek arkadaşlar. Diğer etkinlik de ayın onunda on Şubat'ta sabah onda sona erecek. İkisinin görevleri benzer ancak birbirinden ayrışan yönler de var. İkisinin görevlerini de teker teker söyleyeceğim ve daha fazla katılma şansına nasıl erişebileceğinizi de sizlere aktarıyor olacağım. Hemen bu sağ kısımda çarkı çevirdiğiniz takdirde kazanabileceğiniz ödüller yer alıyor. İşte iki farklı e, özel Aptos N F T'si kazanabiliyorsunuz. Aptos ödülü kazanabiliyorsunuz. Bir Aptos'un değeri de şu anda on yedi buçuk dolar civarında bulunuyor. E, bir B G B çıkabiliyor arkadaşlar. Bunun değeri de sıfır nokta yirmi iki dolar. E, boş çıkma ihtimali de var. Bunun dışında bir dolar ve e, bir özel Messi tişörtü de kazanabiliyorsunuz. Bu etkinliğin ödülleri bu şekildeydi. Katılmak için yapmanız gereken görevler burada yer alıyor arkadaşlar. İkinci etkinlik için kayıt olup K Y C yaptığınız takdirde bir katılım şansı kazanıyorsunuz. Ancak bu etkinlik için ilk etkinlik için geçerli değil. Zaten bütün etkinliklerin linkini de açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Baktığımız zaman etkinlik süresi boyunca Aptos, Aptos U S D T işlem çiftinde yüz doların üzerinde bir işlem hacmi oluşturduğunuz takdirde arkadaşlar bir katılım hakkı kazanmış olacaksınız ve çarkı çevireceksiniz. Sonrasında ödül çıkacak. Şansınıza bağlı olarak buradaki ödüllerden herhangi birisini kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında etkinlik süresi boyunca herhangi bir zamanda bir Aptos'tan fazlasını cüzdanınızda tutmanız yeterli olacak. O da zaten yaklaşık on sekiz dolarlık falan bir yatırım yapmış olsanız, cüzdanınızda bir Aptos tutmuş olsanız yeterli olacak. Bir katılım hakkı daha kazanmış olacaksınız. Etkinlik süresi boyunca herhangi bir miktarda işlem yapın diyor. Zaten bu bahsettiğim işlemleri yaparsanız bu görevi de yerine getirmiş olacaksınız. Bu sayede bir katılım hakkı daha kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Son olarak da etkinlik süresi boyunca toplam vadeli işlem hacmi üç bin U S D T'nin üzerinde olursa bir katılım hakkı daha kazanacaksınız. Yani bu etkinlikten toplamda dört farklı katılım hakkı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. dört kere katılabiliyorsunuz. Gerçekten güzel ödüller var. Katılmanızı tavsiye ediyorum. Buradaki bu vadeli işlemdeki üç bin U S D T'lik işlem hacmi de gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Vadeli işlem hacmi olduğu için zaten kaldıraçla birlikte üç bin U S D T'lik bir vadeli işlem hacmini oluşturmak oldukça kolay olacaktır. Videoyu uzatmamak adına buradaki katılım hakkını tek tek nasıl kazanacağınızı göstermeyeceğim. İkinci etkinliğimize baktığımız zaman arkadaşlar buranın ödülleri de yine oldukça güzel, hatta daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Baktığım zaman bir F T M kazanabiliyorsunuz. Bunun değeri sıfır nokta altmış iki dolar. on F T M'nin değeri altı nokta iki dolar. Bir Canto'nun değeri sıfır nokta elli üç dolar. on Canto'yu beş nokta üç dolar yapıyor. bir O P iki nokta doksan sekiz dolar. on O P yirmi dokuz nokta sekiz dolar. yüz F T M'ye baktığımız zaman arkadaşlar altmış iki dolar civarında bir ödül yapıyor. Bu etkinliğin ödülleri biraz daha güzel aslında. Maddi anlamda baktığımız zaman gerçekten güzel miktarlarda ödüller kazanabiliyoruz. Bu etkinliğin süresi de daha uzun, dediğim gibi yedi gün sonrası sona erecek olan bir etkinlik. Bu etkinliğe katılım şansı yakalamak için başarılı bir şekilde kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu iki etkinlik için de zaten katılmak için kayıt olmak ve K Y C yapmak gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde bir katılım hakkı kazanıyorsunuz. Bunun dışında etkinlik süresi boyunca herhangi bir zamanda iki F T M'den fazla token tutarsanız cüzdanınızda bir katılım hakkı daha kazanıyorsunuz. iki Canto'dan daha fazla bir token cüzdanınızda tutarsanız bir katılım hakkı daha kazanıyorsunuz. F T M U S D T işlem çiftinde yüz dolardan fazla bir işlem hacmi oluşturursanız bir katılım hakkı daha kazanıyorsunuz. Bunun dışında yüz U S D T'den fazla bir işlem hacmi oluşturursanız bir katılım hakkı daha kazanıyorsunuz gibi gibi birçok farklı görev var arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz üzere say say bitiremiyorum açıkçası. Ortak görevler de var. Buradaki örneğin üç bin U S D T üzerinde bir işlem hacmi yaptığınız takdirde hem bu etkinlik için hem de az önce bahsetmiş olduğum gibi ilk çark çevirme etkinliği için katılım hakkı kazanmış olacaksınız. Bu etkinlik için toplam sekiz farklı katılım hakkı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar ve ödülleri de gayet güzel. Gerçekten katılmanız ciddi anlamda sizler için faydalı olacaktır. Güzel kazançlar buradan elde edebilirsiniz. Ve son olarak airdrop etkinliğine hızlı bir şekilde değinmek istiyorum. Zaten bu airdrop etkinliğini Telegram kanalımızda ve short kısmında paylaşmıştık. Etkinlik bir Şubat'ta başladı arkadaşlar ve dokuz Şubat'ta saat on yedide sona erecek. İlk olarak Bitget'e üye olup K Y C yapmanız gerekiyor. Zaten bunlardan bahsetmiştim arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı da göstermiştim. Sonrasında Bitget'e kayıt olduktan sonra yirmi U S D T'lik net yatırım işlemi yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra spot veya vadeli işlemlerde en az elli U S D T'lik bir işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde de beş U S D T'lik bir ödül kazanmış olacaksınız. Ayrıca linkinizi paylaştığınız her başarılı arkadaşınız için de beş U S D T kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Yani arkadaşlarınız da burada yer alan kayıt olma, kimlik doğrulama işlemleri, yirmi dolar yatırım işlemi ve elli U S D T'lik işlem hacmini yaptığı takdirde beşer U S D T daha kazanmış olacaksınız. Bu etkinliğin içerisinde bir başka etkinlik daha bulunuyor arkadaşlar. Etkinlik süresi boyunca toplam işlem hacminiz bin U S D T'ye ulaşırsa yüz şanslı kişi arasına girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüz şanslı kişi rastgele seçilecek ve kazananlar kişi başı yüzer dolarlık ödül kazanacak arkadaşlar. Bu etkinliğin görevleri de bu şekildeydi. En son kısımda da yine bu etkinliğin linki açıklamalar kısmında yer alacak. Etkinliğe kay-, şimdi kayıt olun butonuna tıklıyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Yoksa hiçbir şekilde Airdrop etkinliğinden ödül kazanamazsınız. Buraya tıklıyorsunuz hemen ve şimdi katıl butonu çıkıyor gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınız takdirde, takdirde etkinliğe kayıt olmuş oluyorsunuz ve farklı farklı etkinlikler için görevleri yerine getirdiğiniz takdirde çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Genel olarak Bitget'in düzenlemiş olduğu etkinliklerin ayrıntıları bu şekildeydi. Arkadaşlar, Bitget'in düzenlemiş olduğu etkinlikler bu şekildeydi. Umarım ki faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Kanalımızda kripto paralara dair para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe yer vermeye devam ediyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca kanala destek için videoya beğeni ve güzel yorum bırakmayı da unutmayın. Öyleyse bu videonun sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın.